Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle buyurur. Ben hayızlıyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek başını tarardım. Yine Hazreti Ayşe validemizden gelen bir rivayete göre kendisi hayızlı ve hücresinde mukim Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Mescid-i Şerif'te itikafta iken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek başını ona doğru uzatır, o da tararmış. Hristiyanlar hayza hiç ehemmiyet vermezler. Hatta hayızlılarla cinsi münasebette bile bir beis görmezler. Bu tefrittir. Yahudiler ise cinsi münasebet şöyle dursun, hayızlılarla aynı odada bile oturmaz, beraber yiyip içmezler. Araplar cahiliye devrinde Yahudilerin bu ifratına tabi olmuşlardı. Onlar da Yahudiler gibi yapıyordu. İslam ise bu ifrat ve tefriti kaldırarak yalnız cinsi münasebeti haram kılmış ve bu haldeki kadınları cünüp menzilesinde tutmuştur. Müminlerin annelerine ait hücrelerin bir kısmının kapıları Mescid-i Şerif'e açılırdı. Rivayetteki tarife göre Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemizin hücresine bitişik bir halvetgahta itikafa girmişlerdi. Yani hayızlı iken mescide giremiyor Hazreti Ayşe validemiz. Peygamber Efendimiz'e itikafta olduğu için mescitten çıkamıyor. Ancak kapıdan veya pencereden başını uzatarak Hazreti Ayşe validemiz başını tarıyor, icabında yıkanması gerekiyorsa yıkıyor. O şekilde burada anlatılmak istenen hayızlı kadınların Yahudilerin zannettiği gibi bir arada oturulmayacak, kendilerine dokunmayacak şekilde necis olduğu, pis olduğu düşüncesinin yanlış olduğu, kadınların o halleriyle temiz oldukları. Hayız sadece belli bir bölgeyle alakalı bir kandır. O kanın dışındaki yerler temizdir. Kadın dokunabilir insan, onunla aynı yerde oturabilir ve onun elinden belki yemek bile yiyebilir. Bu şekilde İslam hükümlerini ortaya koymuş oluyor.